Yavaştan toparlanıyoruz.
Ben tabii başından beri, ilk kongreden beri bu aşı bilimi kongrelerine katılıyorum. En yüksek katılımlı kongre oldu. Aşıyla çalışan bütün bilim insanları, genç araştırıcılar burada. Yaklaşık yüz elli kişilik bir katılım sağladık. Bu yılki aşı bilimi kongresinin teması yenilikçi aşı teknolojileri. Gerçekten burada çok güzel sunumlar oldu. Yeni platformlarla ilgili bir takım yeni şeyler öğrendik, paylaştık çalıştığımız şeyleri. Proje imkanları doğdu genç araştırıcılar için. Bu anlamda güzel bir ev sahipliği yaptığımızı düşünüyorum. Sayın Rektörümüz Fatih Altun ve değerli hocalarımız da katılım, katıldılar bu kongreye. Bu anlamda ben hem Erciyes Üniversitesi Rektörüne Fatih Altun hem yönetimine teşekkür etmek istiyorum katkılarından dolayı. Çok verimli bir kongre olduğunu düşünüyorum ben. Bizim aşı kültürümüz çok eskiye dayanıyor. İşte kuduz aşısını bulan Pasteur'den birkaç yıl sonra oraya insanlar gönderiyoruz ve iki yıl sonra da Türkiye'de Osmanlı İmparatorluğu zamanı tabii üretmeye başlıyoruz İstanbul'da. O yüzden biz gerçekten aşı üreten bir milletiz ve öyle bir kültürümüz, geçmişimiz var. E, tabii son yıllarda özellikle doksan sekize kadar üretim olmuş ama e, bir takım sebeplerden dolayı, işte teknolojiye ayak uyduramamaktan dolayı e, beşeri anlamda aşı üretimi sonlanmış. E, ama biz tabii iki bin onlu yıllardan itibaren aşı geliştirilmesiyle ilgili çalışıyoruz ve bu pandemi tabii çok inanılmaz derecede ülkemize, dünyaya zarar veren bir e, durumlar söz konusu oldu ama e, diğer taraftan da baktığımda gerçekten birçok grup aşı ile ilgili çalışmaya başladı. Genç araştırıcılar yetiştirildi. O yüzden bir ivme kazandık pandemiyle. E, bütün gruplar ivme kazandı. E, tabii stratejik bir olay aşı üretmek her ülke için. E, bunun böyle devam etmesini diliyorum ben. Bu ivmeyle çok daha iyi şeyler e, yapacağız diye düşünüyorum ben.
İnfluenza'ya kısacık değinecek olursam da hepimizin bildiği üzere bu, burun, boğaz ve bazen de akciğerleri etkileyen bulaşıcı bir viral solunum yolu hastalığıdır. İnfluenza aşıları günümüzde inaktif, atenüe ve rekombinant olarak gerçekleştirilmektedir. Süspanse hücrelerin kullanımına yönelik bir sanayide tercih söz konusudur.